Bu videoda dal düğüm kavramından bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle devremizi çizelim. Şurada bir direnç olsun. İşte şurada bir tane başka direnç olsun. Şurada bir tane 2 volt gerilim kaynağı olsun. İşte bunu R1, R2, şurada R3 olsun. Buna paralel R4 olsun. Şöyle burada R5 direncimiz olsun. Şuradan şöyle R6 direncimiz olsun. Ve şuradan şöyle, çok karıştırıyorum farkındayım ama iyi öğrenin diye böyle yapıyorum. R7 olsun ve şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şuradan şöyle R8 <laughs> daha da karıştıracağım. Şuradan şöyle R9. Bir de şöyle bir şey yapacağım. 1 2, tamam. Şuradan R10, R11. Başka ne yapabilirim? Başka, başka, başka. Şuradan şuraya da düz tel çekelim. Şimdi burada kaç dal, kaç düğüm vardır? Şimdi böyle baktığınız zaman beyniniz yanıyor. Farkındayım. Bunu şöyle bir şey yapalım. Tamam, bu güzel. Arkadaşlar bakın. Önce düğümleri bulalım. Daha sonra dalları bulalım. Şuradan başladım. Şöyle bakın, burada hiç devre elemanı yok değil mi? Bu tel üstünde hiç devre elemanı yok. Şöyle bakın, buraya geliyorum. Bak, hala devre elemanı yok. Hala devre elemanı yok. Ama bakın burada devre elemanı var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Ne oldu? Burası bir düz tel olmuş oldu. Buraya diyelim ki A. A düğümü dedik. Daha sonra yeşili alalım.
Yeşil ile şuraya bakalım. Şuradan şöyle geldik. Şöyle. Şurada bakın iki tane devre elemanı var. Böyle kaldı bu. Şuradan şöyle geliyor. Şöyle. Şurada devre elemanı yok. Şuradan şöyle geliyor. Bakın burada devre elemanı var. Burada devre elemanı var. Şöyle de geliyor. Hala geliyor. Bakın şu yeşillerin hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani bu yeşillerin arasında devre elemanı yok değil mi? Bakın burada bitiyor. Şurada bitiyor. Şurada bitiyor. Uçlarında hep devre elemanı var ama böyle kaldı. Buna da B düğümü diyelim. Farklı bir renk alalım. Mavi alalım. Bakın şurada bir yer vardı. Buna da C düğümü diyelim. Bir de ne alalım? Kahverengi alalım. Şöyle. Buna da D düğümü diyelim. Kaç tane düğümümüz olmuş oldu arkadaşlar? A, B, C, D, C, D. 4 tane düğümümüz var. 4 düğüm. Peki kaç dal var dersek burada? Onu da turuncuyla gösterelim. Düğümler arasındaki her devre elemanını da bir dal olarak sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de dalımız varmış arkadaşlar. Şimdi bunu basit bir hale getirecek olursak bu devreyi nasıl yaparız? Bunu biraz basitleştirelim bu devreyi. Şöyle şuraya sığdırmaya çalışayım. A, B, biraz hatta arasını açayım. B, C, D düğümleri yazdım. Daha sonra bu devreyi basitleştirelim. A'dan B'ye ne varmış arkadaşlar? R8. A'dan B'ye. Şöyle yazmaya başladım. R8. İşte başka ne varmış? 2 volt.
Bu artının yönü önemli. A tarafında kalıyor. İşte başka ne varmış A'dan B'ye? R5 ve R6. Şu dördünü yaptık. Peki B'den C'ye ne varmış arkadaşlar? B'miz yeşildi. Bir tek R11 var. C'den D'ye yok. B'den D'ye ne var? C'den A'ya var. R10 var. A'dan C'ye. R10'u da kaldırdık. Şimdi C'yi de yaptık. B'den D'ye var. Neler var B'den D'ye? R2, R3, R4. Bir de R9. R2, R3, R4, R9. Bunlar B'den D'ye. Şöyle B'den şöyle bir şey yapacağım. Bunu düz çizgi çektim. Burası B düğümüydü. Şuralar zaten B. B'den D'ye R3, R4, R4, R9. R3, R4, bir de R2, R2 ve R9 var. Bunları yaptık. B'den B'ye ne varmış? Kısa devre olan R7 ile R1. B'den B'ye kısa devre. Onu da şöyle gösterebiliriz. R1 ile R7 miydi? Evet. R7. Şimdi yorumlayacak olursak bunu. Şuraları artık silelim. Şu düğümleri artık silebiliriz. Devremiz en son bu hale gelmiş oldu.
Şurası daha düzenli dursun. Buraya düz bir çizgi çekeyim. Devremiz bu arkadaşlar. Şu da 2 volt. Şimdi bakıyoruz. Şu ikisi kısa devre olur. Bunlar gitti. Hatta onu şöyle yapayım. Sarı ile şey yapayım. Bu ikisi kısa devre oldu, gitti. Ondan sonra şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Şu dördünün bir eşdeğeri vardır. Ama yani şu uç bir yere bağlı değil zaten. Yani buradan çok düzenli bir devre olmadı. Kafama göre yazdığım için ama arkadaşlar paralel ve serileri toplarken buradan çok rahat şekilde toplayabiliyoruz. Bunu bu şekilde düzenledikten sonra böyle daha düzgün devrelerde sorular daha düzgün olur. Daha düzgün çıkar bu yol arkadaşlar. Genelde şu voltaj kaynağının bir ucunu başlangıç düğümü alırsınız. A. Buradaki ucunu da son düğüm alırsınız. İşte D olur mesela. O şekilde dizerseniz A'dan D'ye diye daha düzenli olur arkadaşlar devreniz ve yani devreyi daha rahat eşdeğer direncini de bulursunuz. Devredeki her bir düğümün gerilimini de daha rahat bulursunuz. Onun dışında her bir direnç üstünden geçen akımları da daha rahat bulursunuz. Yani düğüm dal bulma böyle arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.